Evliyalar diyarı Siirt'in kuzeydoğusunda sarp ve derin vadiler içinde balıyla meşhur Pervari. Siirt'ten yola çıktık Pervari'ye varmak için. Yol üzerinde sayısız doğa güzelliklerine tanıklık ettik. Onlardan biri de adını efsanelere vermiş Dicle Nehri'nin bir kolu olan Botan Çayı.
Botan'la ilgili onlarca efsane anlatılır ama bir tanesinin hikayesi oldukça çarpıcı. Eski zamanlarda Botan onlarca genci alıp götürürmüş ve bölge halkı da bu durumdan oldukça muzdaripmiş. Oğlunu ve bir kızını kaybeden baba daha fazla dayanamamış ve suyun başına gitmiş ve şöyle demiş: ya bir daha kimsenin canını almazsın ya da sonsuza kadar akışını durdururum. Bir akarsuya verilecek en büyük ceza akışını durdurmak olduğu için Botan çaresiz kabul etmiş babanın söylediklerini ama bir şartla: her sene gelinlik ve damatlık yaşında 7'şer erkek ve kızı alacağım demiş Botan. Baba da bu şartı kabul etmiş ve anlaşma sağlanmış. Rivayet odur ki o günden sonra Botan her yıl 7 genç ve 7 erkeği alıp götürürmüş. Botan çayını geçtikten sonra da karşınıza Pervari çıkıyor. Pervari Siirt'e 92 kilometre uzaklıkta dağların arasında küçük ve şirin bir ilçe. Toplam nüfusu 31.093. Bu ilçeyi özel kılansa o meşhur balı. Şimdi hep birlikte Pervari'ye gideceğiz ve ünüyle nam salmış Pervari balını yakından tanıyacağız. İlçe nüfusu 5800, Pervari'ye bağlı 40 köy bulunuyor. Sokaklarda çocuk sesleri, çay bahçelerinde ilçenin ileri gelenlerinin sohbetleri var.
Ve Pervari denince akla ilk gelen, tadına doyum olmayan şifa kaynağı Pervari balı.
Şeker oranı sıfır, nemi sıfır. Anzer balında diyelim nem çıkabiliyor. Bunda nemi de sıfır. Sakroz, maltoz, hiçbir şey, kesinlikle katkı madde yok balımızda. Hakiki kara kovan öbür bala göre daha kristalleşme oluyor. Yalnız 10 senede kalsa bozulma olmuyor. Yani etkisini kaybetmiyor.
6 ay kapalı kaldığı, toplu iğne başı kadar bile aydınlık görmediği için bu bala karakovan balı deniyor. Arılar tarafından Pervari'nin yüksek yaylalarında 1200'e yakın çiçekten toplanıyor.
Kemerini takmış beline, anası kurban olsun. Gülüne de gülüne, gülüne de gülüne, gülüne de gülüne, gülüne de gülüne.
Pervari balının sofralara gelmesi için de çok emek harcanıyor. Meşhur Pervari balının yolculuğuna şahit olacağız ama arıların yanına gitmeden önce onlardan korunmak için özel kıyafeti giyeceğiz.
Şalını giymiş çıkmış düze, anası kurban olsun. Bu kıza da bu kıza, bu kıza da bu kıza, bu kıza da bu kıza, bu kıza.
Herekol Yaylası Pervari'den kilometrelerce yukarıda, kovanlarda Herekol Dağı'nın eteklerindeki o yaylada.
Yatağını sermiş esire.
Şu anda bir yayladayız. Pervari'nin Herekol yaylasındayız. Rakım 3000'e yaklaşıyor. Arılar bu yayladaki eşsiz bitkilerden topladıkları nektarları kovanlara taşıyor ve ortaya da Pervari'nin o eşsiz karakovan balı çıkıyor.
Oy süsen süsen süsen, oy çılgın Dicle su seni. Oy süsen süsen.
Bu bölgedeki arıların hortumu uzun olduğu için çiçekteki tüm balı alıyor. Her derde deva Pervari balını arılar sadece ve sadece kendileri yapıyor. Yani Pervari balına insan eli değmiyor. Karakovan balını diğer ballardan ayıran birçok özelliği var ama en önemlilerinden birisi hiçbir müdahaleye arıların maruz kalmaması. Onlar topladıkları nektarları kovanlara getiriyorlar ve hiçbir şekilde bir insanın müdahalesine kalmadan balı kendileri yapıyor. Doğal ortamlarda üretilen Pervari balının kalitesinin en önemli göstergelerinden biri de yüzlerce çiçek ve bitkinin meydana getirdiği flora çeşitliliği.
Bu balı diğerlerinden ayıran özelliklerden biri de çok doğal olması. Çünkü bulunduğumuz yayla karayollarından uzak, sanayi bölgesinden uzak ve yine tarım alanlarına oldukça uzak bir yer. Yani arılar bu balları oldukça doğal koşullarla yapıyor. Ve bir diğer özelliği ise balların bulunduğu karakovanlar geleneksel usullere göre imal ediliyor. Örme sepetler ya da 1 metre uzunluğundaki dut ağacının içi oyularak üretiliyor ballar. Elimdeki boş bir karakovan sepet gibi örülmüş ve üzeri de arıcılar tarafından çamurla kaplanmış. Arılar bunun içine bırakılıyor ve daha sonra da bal yapmaya başlıyorlar.
Arılar kendi imkanlarıyla her şeyi doğal bölgeden doğal olarak topluyorlar kovana. Bölgede bir sürü çiçekler bulunmaktadır. Geneli de geven çiçek, geven dediğimiz bir çiçekten topluyor. Gevendir, endemiktir, kekiktir. Türlü türlü çiçekler bulunmaktadır. Hiçbir şekilde bu kovanlara müdahale edemiyoruz. Her şeyi doğal olarak arı topluyor. Organik diyebiliyoruz yani bu ballarımıza.
Yaylalarda karakovanın dışında sandık balları da üretiliyor ama onlar daha farklı.
Oy süzen süzen süzen, oy çılgın Dicle süzeni.
Gözler baygın zülüfler, kirpikler bahar çimeni. Gözler baygın zülüfler, kirpikler bahar çimeni.
Bu balın karakovandan farkı, bu balın içinde suni petek dediğimiz, hazır petek dediğimiz peteği veriyoruz arılara. Arı peteği şişirip balla dolduruyor bunu. Karakovanda arı peteği kendisi yapıyor. Her şeyi doğal haliyle arı kendisi yapıyor.
Oy süsen süsen süsen, oy çılgın Dicle süseni. Oy süsen süsen süsen, oy çılgın Dicle süseni.
Hem tadı hem de kokusuyla damaklara ayrı bir lezzet veren Pervari balı birçok hastalığa da iyi geliyor. Özellikle şeker hastalarına şiddetle tavsiye ediliyor.
Hekimlerin de anlattığı gibi pervari balı, pervari karakovan balı hemen hemen her derde deva olabiliyor. Özellikle kalp hastası olan, hatta şeker hastaları yiyebiliyor bu balı. Şeker hastaları yiyip yani ilaç niyetine yiyebiliyor. Geven bitkisinden alınan ballar, arıların getirdiği bal çok kaliteli, prolin değeri 1000'in üzerinden çıkıyor. HMF'si 4 çıkıyor. Çok güzel bir bal elde edebiliyoruz burada.
Ayılarsa balların en büyük düşmanı. Bu özel bal için çalışmalar da oldukça titiz bir şekilde yürütülüyor. Arılar ve ballar özellikle ayıların tehlikesi altında bu doğal koşullarda, ancak arıcılar onun da önlemini almış durumda. Burada ayılar için özel bir tuzak hazırlanmış. Bu tuzakla ayılara hiçbir şekilde zarar verilmiyor. Sadece yüksek sesten korkup kovanların olduğu yerden uzaklaşıyorlar.
Pervari balının yakından tanınması için de gerekli adımların atılması hedefleniyor. Babası Abdullah Bağış'ın 1974-1979 yılları arasında Adalet Partisi Siirt Belediye Başkanlığı yapan, yani bu toprakların insanı Egemen Bağış da Pervari balının ve bölgenin önemine dikkat çekti.
Türkiye'de Türk, Kürt, Arap kardeşliğinin, farklı inançların, farklı kültürlerin iç içe, huzur içerisinde yüzyıllarca yaşadığı ve belki de bugün çözüm sürecinde Türkiye'nin örnek alması gereken bir ilçemiz. Balıyla meşhur, arılarıyla meşhur, aynı zamanda çalışkanlığıyla meşhur. Pervari 30 Mart'ta da mensubu olmaktan onur duyduğum Adalet ve Kalkınma Partisi'nden yana bir tercih kullandı. AK Parti burada uzun yıllar aradan sonra belediyeciliği üstlendi. Şimdi başkanımız ve ekibi harıl harıl çalışıyor.
AK Parti Siirt Milletvekili Afif Demirkıran da bölgeyi yakından tanıyan isimlerden. Demirkıran da Pervari balına ve projelere değindi.
Pervari balıyla meşhur bir ilçemiz. Organik arıcılığı, bal üreticiliğini özendiriyoruz. Karakovan balı özendiriyoruz. Çıkmaz sokak olan Siirt'imizin Pervari üzerinden hem Van'a hem Bitlis'e bağlanması için yollar yapıyoruz. Enerji bizim için çok önemlidir. Özellikle Pervari deyince enerji akla geliyor. Botan çay üzerinde onlarca proje gerçekleşiyor. Bir kısmı üretime geçti.
Türk Medya Yönetim Kurulu Başkanı Ethem Sancak da bir Siirtli. Pervari'de doğmadı ama orada yetişti. Bu topraklar onun için ayrı öneme sahip.
Ben burada doğmadım. Siirt'in merkez köyü Sinek'te doğdum. Ama 10 yaşındayken buraya geldim. İlkokulu burada bitirdim. Ortaokulu. Lise yıllarında burada lise yoktu. Siirt'te okudum ama yazları hep buradaydım. Üniversite İstanbul'a gittim ama gene yazları hep buradaydım. Kimlik ve kişiliğimi oluşturan bir yer burası. Ondan da çok mutlu ve gururluyum. Çünkü bu civarın örf adetleri açısından çok haksızlık kabul etmez. Onurlu, dik başlı, bu dağlar kadar engin insanların yaşadığı bir yer burası Pervari.
Ethem Sancak, Pervari balının neden bu kadar değerli olduğunu da anlattı.
Bu arıyla bu doğa birleştiği zaman dünyanın en güzel balı çıkıyor. Bin bir çiçekten derlenmiş bir baldır bu. Derde devadır, lezzetlidir ve tarih boyunca bu Botan Vadisi'nin balı böyle anılmıştır. Buranın da arıcılığın merkezi de Pervari'dir. Bir de buranın arıcıları çok dürüsttür. Arıya hile yapmazlar. Arıya şeker yedirerek şeker balını Pervari balı diye satmazlar. Bu özelliklerini de korudukları için bal da kendini korumuş. Bozulmamış, doğallığını yitirmemiş.
Çözüm sürecinin Pervari balı için de ayrı bir önemi var.
Bu dağlar barışa kavuşunca bal ve arı da artacak, petekler de artacak, kovanlar da artacak, üreticilerimiz de artacak ve bu Pervari balı gerçekten kendine, geçmişine yaraşır bir kimlikle gene bir dünya markası olacak. Dünya insanlığına, Asyalı milletlere şifa dağıtacak.
Ve yatırımlar, bölgenin gelişmesiyle balın tanınması ve üretiminin de önünün açılması hedefleniyor.
Benim en büyük arzum bu yurdumuzun en güzel köşelerinden bir tanesi olan bu Pervari'ye yeniden bir hayat ve canlılık getirmek olmalıdır. Siirt Pervari yolunun bir an önce diğer ilçelerimizdeki olan yollar kalitesine gelmesi lazım. Ve bu yolun da Pervari'de son bulmayıp Çatak üzerinden Van'a doğru bağlanması lazım. İkincisi, bugün Türkiye'nin en önemli konusu, problemi enerjidir. Ve enerji konusunda da Pervari şanslı ilçelerimizden bir tanesi. Çünkü Botan hemen yanından geçiyor. Ve Pervari ilçesinin sınırları içerisinde iki tane çok büyük baraj var. Bunlardan bir tanesi Çetin Barajı. Şu anda yapım aşamasında fakat bazı maniler var. Onların giderilmesi lazım. Diğeri ise hemen Pervari'nin altında olan Pervari Barajı'dır. Bu iki baraj eğer yapım aşamasına gelirse ve burada hızlı bir inşaat faaliyeti olursa hem burada iş açısından hem de aş açısından bu ilçeye çok büyük faydası olur. Onun için biz yolu bitirmemiz lazım. Yolu kör noktadan Pervari'yi kurtarmamız lazım. İkincisi de enerji projelerine önem vermemiz lazım. Bu çözüm sürecinin sonunda da buralara huzur gelirse, insanlar buralara geldiği zaman korkmazlarsa, yabancı mühendisleri buraya getirip rahat çalıştırabilirsek, batıdaki mühendisleri getirip buraya çalıştırabilirsek, biz burada daha büyük yatırımlar yapabiliriz.
Akademisyen ve yazar Vedat Bilgin de bölgenin bozulmayan yapısını hatırlattı. Arıcılığın önemine dikkat çekti.
Buranın bitki örtüsü yeryüzünde çok kolay rastlanabilecek bitki örtülerinden birisi değil. Bu bakımdan da bu bal kalitesi açısından bir üstünlük sağlayarak pazarlarda Pervari'ye tarımsal kalkınma konusunda önemli bir yol açabilir, bir pazar genişliğinin olduğunu tahmin ediliyor. Ama bir örgütlenmeye ve bilimsel çalışmaya ihtiyaç var. Bu konuda da bugün gerekli ilişkiler konuşuldu. Önümüzdeki Ekim'de bir sempozyum, bir festival yapılması düşünülüyor. O zaman ben buranın bal potansiyelinin yanında ipek böcekçiliği dahil olmak üzere dut yetiştiriciliği, diğer doğal kaynakların da harekete geçirebilecek bir öncü sektör olarak balcılığın ve arıcılığın lokomotif bir rol oynayacağını düşünüyorum.
Şu anda arıcıların deyimiyle bal akımı sezonu, yani arılar bal yapmaya devam ediyor. Tadına doyulmaz Pervari balının hasat dönemi ise Eylül ayının sonlarında gerçekleşiyor. Ballarının kalitesine güvenen Pervarililer herkesi bu eşsiz doğaya davet ediyor. Biz de binbir çeşit çiçeğe dolaşan arıların emeğiyle meydana gelen bu eşsiz şifa kaynağı balın mutlaka tadına bakmanızı tavsiye ediyoruz.